Kaldır ayaklarını.
Bak öyle senin arkandayken giderim. Tek başıma kayamam. Ben duydum ben.
Kaldır ayaklarını.
Hadi Hatun bırak bunu, Hatun'a bırak. Engin abi Hatun'a bırak onu.
Ben tek başıma
Yaparsın yaparsın kısa mesafede. Senin kocan.
Hadi bakayım dur abi.
Neredesin?
Ben kayamam o yalnız onu söyleyeyim.
Sonra ayaklarını şuralara koyarsan problem yok.
He yok yok.
Ayağın takıldı şunu.
Hadi bakalım. Hazat Hatun'um hadi aman. Az da az da az da. Oradan Cemre bile kayar. Yukarı. Engin abi yardım etsene, kamera kaydı yapıyorum ben. Çık çık yukarı. <coughs> Yukarı yukarı. He?
Yemez canım.
Huu! Speedy Gonzales! Çekilin, çekilin, ehliyet yok, çekilin.
Ege ne demiyorum? Çekil ehliyeti yok. Çekil.
Süpersin Hatun. Benden iyi kullandın.
Sen beni koparttın gülmek.
Number one.
Çekilin diyor, ehliyeti yok diyor ya.
Ah. Şapkamı ters yapmışım. Engin Teke kayma, bekle.
Yan taktım. Yalnız Mehmet'in şapkası da on numara ya.
Mart iki bin on üç. Ladik Akdağ Kayak Merkezi'ndeyiz. Süper geçiyor. İyi kayıyoruz. Sırada şimdi Engin Teke var. Teke. Evet, şimdi düşmesini izleyin. Engin numaradan tekrar.
Geliyor Mehmet.
Şöyle yakınlaştı.
Adam olsun. Gördüğünüz gibi artık mesafeyi biraz yukarı taşıyabiliriz.
On numara gerçekten.
Bak şimdi ben de kayacağım.
Tek başına dene Arzu, gerçekten yakın mesafe on numara.
Engin Teke yorumlarını alalım. Teke. Tamam Nural, sıra sende.
İstersen bir tane.
Sen yap ondan sonra.
Tam yok sende ne, ben çekim yapayım.
Korkuyor. <laughs> Başlamadan düştüm Mehmet.
Mehmet on numarası.
<laughs> Bak ehliyetsiz geliyor. Bak nasıl kullanır, öğren öğren bak. Mehmet bir hanımın kadar iş yapamıyorsun ya. Evet evet, yuvarlanmak nasıl bir durum? Al gel abi.
Evet. Kar başladı, fırtına. Izgara yapmaya geldik. Kayak yapıyoruz.
Şanslı adamısın Mehmet. Dural gibi bir kadınla evlendiği için. Benim kocam da çok şanslı.
Çık teki, çık çık.
Bulmuşlar hanımı.
Hiç.
Engin abi. Arkaya bir dönever, arkaya bir dönever.
Yaşlı oğlum o. Çıkamaz.
Az bağını iyi koparsın da para kazanayım ondan. Aa, teke geliyor. Teke geliyor. Vay vay. Saatte doksan kilometre hız. Ehliyet yok, dikkat. Aman. Son anda. Abi abi dikkat et, ehliyet yok. Evet, ehliyet yok.
Son anda.
Bence de.
Bir tane alalım ehliyet dedik. Hepimize geçer mi dedik, geçmiyor. Geçmiyormuş.
Onun için e, korsan.
Korsan korsan.
Oraya çıkmak yoruyor insanı.
Yukarı çık diyor da.
Ha.
Tamam.
Çok romantik oldu. Bak sen salak diyorsun, o romantikten bahsediyor.
Mehmet'e bak şimdi.
Çocuğa bak ne güzel kayıyor. Çocuğa bak ne güzel kayıyor ya.
Mehmet'in düşüşüne bakmak istiyorum.
Hadi Mehmet.
Mehmet senden çok güzel bir düşüş bekliyorum. Haydi bakayım başla.
Düşecek abi şimdi, haberi yok. Hadi Mehmet be.
<laughs> Dinleniyor, dinleniyor. Oraya kadar çıkmak kolay mı Mehmet için?
Bence cesaretini toplamaya çalışıyor. Sence?
Evet, öyle bir ihtimal var. Aa, geliyor.
Hadi Mehmet.
Ayaklara bak yalnız.
Ayakları şimdi havaya dikecek ha. Ben geliyorum diye.
<laughs> Ayaklarını kaldırsana.
Abi çekil ehliyet.
Mehmet sen bu işte korkuyorsun, anlaşıldı.
<laughs> Ayaklarını koymasına hiç gerek yok aslında. Direksiyonu çevirdiği zaman sağa sola dönüyor. Evet, ıslanıyoruz.
Düşerim ayaklarını <laughs> orada bekle.
Mehmet getirme getirme ver.
Tarafı denemeden geçeyim.
Ver oraya ver.
Hadi gidelim.
Ay.
Ta yağmur yağıyor da.
Hadi gidelim, ben dondum. Benim bak dikişlerim şişer benim bu kadar soğuktan.